Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videoda Astsubay Eğitim Merkezi başvuru süreci hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar bu başvuru şartları hakkında bilgi vermeden önce hatırlatmak istediğim bir konu var. Hem lise mezunu olarak hem de üniversite mezunu olarak astsubay veya subay öğrencisi olabilirsiniz. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi'nde lise ve üniversite mezunu olarak astsubay ve subay öğrencisi olabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca bu karışıklığı düzeltmek istiyorum. Açığa çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar lise mezunu iseniz ve astsubay öğrencisi olmak istiyorsanız YKS'ye girmeniz gerekiyor. Buradaki TYT puanınız kullanılacak. Çağrıldınız, diğer sınavlara da geçtiniz, kayıt hakkı kazandınız. Bu durumda Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'na kaydınızı yaptıracaksınız ve okuyacaksınız. Buradaki eğitim 2 yıl. Eğer lise mezunu iseniz ve jandarma subayı olmak istiyorsanız bu durumda yine YKS'ye gireceksiniz. Fakat hem TYT hem de AYT puanınıza bakılacak. Ayrıntıları dediğim gibi diğer videolarımda paylaştım. Diğer sınavları da geçtiniz. Bu durumda Güvenlik Bilimleri Fakültesine kaydınızı yaptıracaksınız. 1 yıl hazırlık, 4 yıl lisans, toplam 5 yıl eğitim göreceksiniz. Eğer üniversite mezunu iseniz yine astsubay ya da subay olabiliyorsunuz. Astsubay öğrenci olmak istiyorsanız en az 2 yıllık bir ön lisans programından mezun olmanız gerekiyor. 4 yıllık lisans mezunları da başvuru yapabiliyor. Diğer şartları da taşıdınız, sınavları geçtiniz. Bu durumda Astsubay Eğitim Merkezi'nde okuyorsunuz. Buradaki eğitim 1 yıl. Üniversite mezunu olarak jandarma subayı olmak istiyorsanız bu durumda en az 4 yıllık lisans mezunu olmanız gerekiyor. Çağrı yapıldı. Diğer tabi bu üniversite mezunları için YKS'ye değil de KPSS puanınıza bakıyor. Puanınız yetti, çağrı yapıldı. Diğer sınavlara da geçtiniz. Subay Eğitim Merkezi'ne kaydınızı yaptırıyorsunuz. suem. Burada da eğitiminiz 2 yıl. Sevgili arkadaşlar, kısaca şunu da söylemek istiyorum. Lise mezunu olarak başvuru yapmak istiyorsanız başvurular Temmuz ayında. Üniversite mezunu olarak başvuru yapacaksanız bu durumda başvurular Aralık ve Ocak ayında olmaktadır. Bunu unutmayınız. Bu videoda ben yalnızca Astsubay Eğitim Merkezi ASEM ile ilgili başvuru şartlarını ve bireylerde aranacak, adaylarda aranacak nitelikleri aktaracağım. Sevgili arkadaşlar, öncelikle başvuru süreci ile ilgili başvuru sayfasına ulaşmakta sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız oluyor. Buradaki QR kodunu kullanarak başvuru sayfasına ulaşabilirsiniz. Bu kodu fotoğrafını çekip birbirinize gönderebilirsiniz isteyen arkadaşlarınıza. Gelelim başvuru sürecine. Başvuruların yapılması az önce de bahsettiğim gibi Aralık ve Ocak ayında gerçekleşiyor. 2.
Gelelim başvuru sürecine. Arkadaşlar, başvuru süreci şu aşamalardan oluşuyor. Aralık ve Ocak ayında başvuruların yapılması, başvuruların açıklanması ve sınava katılacakların belirlenmesi, sınav ücretinin yatırılması, uygulanacak sınav aşamaları, sınav sonuç listesinin belirlenmesi ve ilanı, sağlık kurulu raporunun alınması, güvenlik soruşturması işlemleri, kayıt kabul, intibak eğitimi ve son olarak yedek aday çağırma. Süreç bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi bu süreçte bilmeniz gereken noktaları kısa kısa aktarmak istiyorum. 1. Başvuruların yapılması. Başvurular sadece arkadaşlar Jandarma Gov.tr'de PTM Personel Temin Merkezi var. Buradan giriş bu site üzerinden personel temin sistemi üzerinden başvuru yapacaksınız. E-Devlet şifrenizi kullanarak başvuru yapacaksınız. Başvurular genellikle Aralık ve Ocak aylarında yapılmaktadır. Adaylar personel temin sistemine giriş yaptıktan sonra profil bilgileri bölümünü dolduracaklar ve başvuru şartlarında yer almayan ve zorunlu olmayan diğer bilgi ve belgelerin girişini yine profil bilgilerim kısmından yapabileceklerdir. Yani profil bilgilerinizi dolduruyorsunuz ve burada ihtiyaç duyduğunuz diğer belgeleri de yüklüyorsunuz. Yabancı dil sınav bilgileri, sürücü belgesi, ustalık, kalfalık, işyeri açma belgesi, şehit gazi yakınlık belgesi gibi belgeleri başvuru sürecinde bu profil bilgilerine yüklüyorsunuz. Başvuruların açıklanması ve sınava katılacakların belirlenmesi. Başvurusu uygun değerlendirilen erkek ve kadın adaylar ayrı ayrı olmak üzere branş ve alt branş bazında KPSS notuna göre en yüksekten en düşüğe doğru sıralanacak ve kontenjan miktarının 10 katı kadar aday sınavlara çağrılacaktır. Başvuru sonuçları, sınav ücreti yatırma duyurusu, sınavlara girecek adayların listesi, sınav merkezi ve sınav tarihi PTS'de sonuç bilgileri bölümü altında sonuçlarım kısmında ilan edilecektir. Sınav ücretinin yatırılması. Başvurusu kabul edilerek sınavlara katılmaya hak kazanan, sınavlara çağrılan adaylardan sınav ücreti alınacaktır. Sınav ücretini yatırmayan adayların başvuruları geçersiz sayılacaktır. Sınav ücretlerinin yatırılması sonrasında sınav takvimi ve diğer duyurular personel temin sisteminde sonuç bilgileri bölümü altında sonuçlarım kısmında yapılacaktır. Şehit veya vazife malulü eş ve çocukları sınav ücreti yatırmayacak, başvuru sırasında bu belgesini sisteme yükleyecektir.
Uygulanacak sınav aşamaları. Arkadaşlar, seçme sınavlarına katılacakları duyurulan adaylar sırasıyla fiziki kontrol, fiziki yeterlilik ve mülakat sınavına tabi tutulacaktır. Belirtilen sınav aşamalarının herhangi birinde başarılı olamayan adaylar bir sonraki aşamaya devam edemezler. Sınav aşamalarından önce belge incelemesi yapılacak olup eksik veya hatalı belgesi olan adaylar sınavlara alınmayacaktır. Şimdi bu sınavlarla ilgili kısacık bilgi vereyim. Fiziki kontrol. Fiziki Kontrol Komisyonu standartları sağlayan adaylar hakkında ASEM öğrenci adayı olur veya olmaz şeklinde karar veriyor. ASEM öğrenci adayı olmaz, olamaz şeklinde karar verilenler eleniyor zaten. Fiziki yeterlilik sınavı. Fiziki yeterlilik parkurundan başarılı olmak için 100 tam puan üzerinden en az 60 puan almak zorunludur. Bu parkurla ilgili bilgileri de ayrıca diğer videolarda aktardım arkadaşlar. Mülakat. Adayın mülakat sınavından başarılı olabilmesi için 100 puan üzerinden yine en az 60 puan alması gerekir. Sevgili arkadaşlar, mülakat sınavında aday her biri 20 puan değerinde 5 kritere göre değerlendirilir. Bunlar konu hakkında bilgi düzeyi, kendisinden istenileni kavrama, özgüveni, ifade etme yeteneği ve beden dilini kullanma becerisidir. Mülakatta bu 5 kritere göre kendinizi hazırlayın lütfen. Sınav sonuç listesinin belirlenmesi ve ilanı. Adayların başarı sıralamasına esas puanı KPSS puanının %40'ı, fiziki yeterlilik sınavının yani parkurun %20'si, VKİ puanının yani vücut kitle indeksi puanının %10'u ve mülakat sınavı puanının %30'unun toplamıdır. Her bir branş için erkek, kadın ve lisans, ön lisans ayrı ayrı olacak şekilde asıl, yedek ve başarısız olmak üzere sınav sonuç listesi düzenlenir. Kontenjanın bir katı kadar yedek aday listesi en yüksek puandan başlanılarak belirlenir. Adayların sınav sonuçları sınav ile ilgili işlemler tamamlandıktan sonra personel temin sisteminde sonuç bilgileri bölümü altında sonuçlarım kısmında yayımlanacaktır. Sağlık Kurulu raporunun alınması. Yapılan sınavlarda başarılı olan asıl ve yedek adaylar Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yönetmeliğindeki hükümlere göre sağlık raporu almak üzere Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen rapor vermeye yetkili tam teşekküllü devlet veya araştırma hastanelerine sevk edilmeleri sağlanır.
Güvenlik soruşturması işlemleri. Kayıt yaptıran adayların güvenlik soruşturması işlemlerine başlanır. Kayıt yaptıran adayların güvenlik soruşturması. Kayıt kabul. Sınavlarda başarılı olan ve olumlu sağlık raporu alan asıl adayların geçici kayıtları yapılır. Geçici kayıtları yapılan adayların sağlık kurulu raporları kayıt kabul komisyonunca incelenir. Raporunda eksiklik görülen adayların eksiklikleri tamamlatılır. Gerekirse öğrenci yeniden muayene ettirilebilir. Eksiklerini tamamlamayan, güvenlik soruşturması ve arşiv sonucu olumsuz olan, sağlık yönetmeliğinde belirtilen nitelikleri taşımadıkları anlaşılan veya yeniden muayene sonucunda Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliğindeki şartlara haiz olmadığı anlaşılan adayların ilişikleri kesilir. Kayıt kabule başvuru bizzat adayın kendisi tarafından yapılır. Arkadaşlar şunu da unutmayınız. Sınavlarda başarılı olan ve kayıt kabul için gelen adaylar noterden tasdikli yüklenme senedini de yanlarında getirecektir. Bunu başvuru şartlarının ayrıntılarında aktaracağım sizlere. İntibak eğitimi. Kaydı yapılan adaylar Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı'nın belirleyeceği takvim doğrultusunda intibak eğitimine tabi tutulurlar. İntibak eğitimi yaklaşık bir aydır arkadaşlar. Geçici kayıt ve intibak eğitimi süresince adayların ASEM öğrencisi olup olamayacaklarına dair sağlık kurulu raporları ve buna bağlı olarak yapılacak tetkik ve tedaviler hariç diğer sağlık giderleri, iaşe ve ibateleri kurum tarafından karşılanır. Yani sizin herhangi bir para harcamanıza gerek yok. İntibak eğitimi süresince suç işleyen adayların idari soruşturmaları Öğrenci Ödül ve Disiplin Yönetmeliği hükümlerine göre yapılır. Ve son olarak yedek aday çağırma. Geçici kayıt sırasında ASEM'e giremeyecekleri anlaşılan, eksik belge getiren, intibak eğitiminin başladığı günün mesai bitimine kadar başvuruda bulunmayan, Astsubay Eğitim Merkezi'nden ayrılan veya vefat eden adayların yerine yedek adaylar sırası ile çağrılır. Çağrılan yedek aday kendine tebliğ edildiği tarihten itibaren en geç 3 iş günü içinde Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı tarafından bildirilen kayıt kabul merkezine evrakları ile birlikte gelerek müracaatta bulunur. Bu süre içinde müracaat etmeyen, olumsuz sağlık raporu alan ya da eksik belge ile gelen adaylar haklarını kaybetmiş sayılırlar ve bu adayların geçici kayıtları yapılmaz.
İntibak eğitiminin 3'te 2'si tamamlandıktan sonra kontenjan doldurulmamış olsa dahi yedek aday çağrılmaz. Adaylara yedek çağrısı personel temin sistemi üzerinden yapılacaktır. Adayların adreslerine herhangi bir tebligat gönderilmeyecektir. Personel temin sisteminde yapılacak duyurular ile SMS bildirileri gönderilmesi durumunda resmi tebligat niteliği taşımaktadır. Yani sizler takip edeceksiniz başvurunuzu arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Astsubay Eğitim Merkezi ve diğer konularla ilgili ayrıntılı bilgi almak için YouTube kanalımdaki ilgili oynatma listesine bakabilirsiniz. Burada pek çok bilgiyi paylaştım. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.